Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin 2020-2021 eğitim öğretim yılı mezuniyet töreni Alaeddin Keykubat yerleşkesinde gerçekleştirildi. Törene Rektör Vekili Profesör Doktor İlhan Çiftçi, Genel Sekreter Profesör Doktor Kamil Beşoluk, Fakülte Dekanı Profesör Doktor Yavuz Selvi, Irak Türkmen Cephesi Yürütme Kurulu üyesi ve Türkmen Bakanı Aydın Maruf, akademisyenler, öğrenciler ve aileleri katıldı. Genç doktorlara seslenen Rektör Vekili Profesör Doktor İlhan Çiftçi, hasta hekim arasındaki kutsal iletişimi her daim koruyun tavsiyesinde bulundu.
Tüm bu zorluklara karşı şunu unutmayın. Bu meslek için sizler seçildiniz ve bu ehliyeti aldınız elinize, bu ehliyetle beraber hareket etmeye başladınız. Sizin vesilenizle bir yaranın kapanacağını mutlak surette biliniz. Bu yaranın kapanması sonrasında da gönülden kopup gelecek bir duanın olabileceğini unutmayın ve bu sizin önünüzde ışık oluşturacaktır. Vicdanınızın sesine kulak verin, hedefinizden dönmenize sebep olacak gürültülerin bu sesi susturmasına kesinlikle izin vermeyin. Hasta hekim arasındaki o kutsal ilişki her daim korunsun. Ancak böyle bir motivasyonla zorlu yolculuğunuz kolay kılınabilir. Hekimlik mesleğinin kutsiyetini kavrayabilirsiniz.
Bilginin büyük bir güç olduğuna dikkat çeken Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Yavuz Selvi, Gen Tedavi Merkezi müjdesi verdi.
Sevgili gençler, bilgi büyük güçtür. Bilgi inanç sistemini etkiler, finans sistemini etkiler, ülkeleri etkiler, nesli etkiler, kaderi etkiler. İlim bizim yitik malımızdır. İlim nerede olsa alırız. Biyolojik ritim çalışmalarıyla Nobel alan Aziz Sancar, Biontech aşılarıyla Uğur Şahin ve Özlem Türeci ve işte biz de Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi olarak mRNA aşımızı ürettik. Ön sıralarda oturan hocalarımız, Nadir Hocam burada, Tülay Hocam, Hüseyin Hocamız, çok kıymetli Ebru Hocamız. Burada size bir müjde de vermek istiyorum. Yine Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi Tıbbi Genetik Anabilim Dalı'nın destekleriyle gen terapi merkezimiz, gen tedavi merkezimiz kuruluyor. Senatomuzdan geçti. Artık bir gen tedavi merkezimiz de olacak. Ayrıca aşı ve ilaç çalışmalarımız için yurt dışına gitmek zorunda kalmayacağız.
Faz merkezimizi kurduk. Yakında hem ilaç çalışmalarımız hem biyo eşdeğerlik çalışmalarımız kıymetli yönetimimizin destekleriyle burada yapılacak.
Tıp Fakültesi dönem birincisi Doktor Esra Koç da Selçuk Üniversitesi ailesinin bir parçası olmaktan gurur duyduğunu dile getirdi.
Çocukluğumuzdan beri hayalini kurduğumuz doktorluğun sadece bir meslek ya da bir ünvan olmadığını, yaşamımızın bir parçası olduğunu biliyoruz. Hekimlik yolculuğumuzun sadece yeni bir başlangıç noktasındayız bugün. Selçuk Üniversitesi ailesinin bir parçası olmaktan gurur duyuyoruz. Mustafa Kemal Atatürk'ün yerinde duran geriye gidiyor demektir. İleri, daima ileri dediği gibi Ulu Önder'in ilkeleri ve bilim insanlarının izlerinde daima daha ilerisine ilerleyebilmek için çok çalışıp öğrenmeye devam edeceğiz.
Konuşmaların ardından Doktor Esra Koç, yaş kütüğüne plaket çaktı. Dereceye girenlere plaketleri verildi ve fakülte dekanı Profesör Doktor Yavuz Selvi mezun olan öğrencilere hekimlik yeminini yaptırdı.
Kendimi insanlığın hizmetine adayacağıma söz veriyorum.
Tören 173 genç hekimin kep atma seremonisiyle sona erdi.